Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere OwO Inventory hakkında yardımcı olmaya çalışacağım. Arkadaşlar, önce loot box kutularımız oluyor. Aynı şekilde Weapon Craft kutularımız da oluyor. Loot box kutularından şu gördüğünüz şu gemler çıkıyor arkadaşlar. Weapon Craft kutularınızdan da silahlarımız çıkıyor arkadaşlar. Loot box'ları arkadaşlar OWO LB yazarak açabilirsiniz. Weapon Craft'larınızı da OWO VC yazarak açabilirsiniz. Şu an bende olmadığı için tabii ki de Weapon Craft açamayacağım. Ve arkadaşlar, bu gemlerden şimdi mesela en sağ ve en aşağıdakisi, mesela Diamond'lar için en sağdaki ve en aşağıdakisi. Mesela aşağı bakıyorum, var aşağıda bir sıra daha. En sağdakisi Epic, yani zaten hayvanlar gibi bunların da şeyleri var. Rankları var. Common, Uncommon, Rare, sonra Epic. Diamond'lardan en iyisi Epic şu an için benim elimde olan. Sizde mesela bunun daha sağında ne varsa odur. Ya da mesela yani dediğim gibi en sağ, ay pardon, en aşağı en sağ. Diamond'ların en aşağıda ikinci sırada var. Bir de en sağda da bu var. Bundan sonra Improving'e geçiyor. Ondan sonra arkadaşlar Improving'de de aynı şekilde en aşağıda mesela en aşağıda ben bir aşağısında daha var Improving Gem. En sağında da Mystic Improving Gem var. Sonra aynı şekilde kalpli gemlerde de aşağıda bir sıra daha var. Kalp en sağdaki en sonuncusu Mystic. Yani hemen şuradan emojilerini seçeyim arkadaşlar, bir saniye. Common. Pardon. Rare'i unuttuk ya. Ben de diyorum bir değişiklik var ama. Arkadaşlar aynı şekilde bu gemlerin de sıralaması böyle gidiyor. Bir de Fabled da var. Onu eklemeyi unuttuk. Bir de Fabled var. Şimdi arkadaşlar burada zaten renklerden ayırt edebilirsiniz. Diamond'lardan en iyi Improving var. Böyle sıralaması böyle en aşağıya doğru iyileşiyor arkadaşlar. Sonra Improving, yani şu daire şekilde olan gemlerden en aşağıda Mystic'im var. Sonra aynı şekilde kalplerden yine en sonda kalbimiz var. Mystic kalbimiz var. Arkadaşlar ben hani günde loot box olarak mesela arkadaşlar 3 tane OwO Hunt'tan loot box toplayabiliyoruz. 3 tane de OwO Weapon Craft, OwO Battle'dan Weapon Craft kutuları toplayabiliyoruz.
Bu kutuların sayısını arttırmak için arkadaşlar OwO Quest yazdığımızda bizim bazı görevlerimiz oluyor. İngilizceniz lazım tabi burada biraz. 10 kere manuel hunt yap diyor. Yani WH yaz diyor. 100 kere pardon, 10 kere nereden çıktı? 10 kere yaparsam 3 tane Weapon Craft kutusu verecekmiş. 3 tane arkadaşımdan cookie'yi alırsam 400 Weapon Shards verecekmiş. Yani buradan görevlerinizi günlük takip edin ve hani güzel görevlerinizi tamamlayın ve güzel kutular alabilirsiniz. Aynı şekilde level atladığınızda da veriyor şeyleri. Kutu ve loot box veriyor yani. Weapon Craft ve loot box veriyor level atladığınızda da. Level normal mesajlarınız bile level olarak sayıyor arkadaşlar. Leveli dert etmenize gerek yok. Sonra arkadaşlar OWCL checklist'te şeyler var arkadaşlar. OwO Daily yazdığımızda da günlük bir tanesini topluyoruz. OwO Vote yazdığımızda da bir tane kutu veriyor. Sonra quest ayrı. Buradaki mesela günlük iki tane loot box'umu, iki tane, yani şimdi mesela arkadaşlar günde 3 tane loot box ve 3 tane weapon craft alıyordum ya battle ve hunt'tan. Onları diyor arkadaşlar, yani günde mesela işte onları tamamladığım zaman, yani 3 tane weapon craft battle'dan, 3 tane de loot box hunt'tan topladığım zaman bunların ikisi de tik oluyor arkadaşlar. Sonra cookie gönderdiğim zaman birine bu da tik oluyor. Sonra vote'yi de yaptığım zaman o da tik oluyor ve bunların hepsini tamamladığım bir tane loot box, bir tane weapon craft, bir tane yüzde o shard veriyor arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Herkese iyi günler.